Metin Bey, biz şu an gene ikinci evdeyiz. İnşaatını devam ediyor. Buradaki aileler zaten kendileri bizzat, hatta hanımlar bile buna şey yapıyorlar, yardımcı oluyorlar. Biraz önce biz geldik de onlar içeriye girdi. Ondan dolayı biz çekemedik. Bu öy kimin adına ağam?
Bul Kılıçdurdy'nin adına.
Siz nämesi oluyorsunuz Kılıç?
Men dogany bolýan, kardeşi bolýan.
Kardeşi, köp ýagşy. Doktor Metin Bey'e olara aýtjak zadyňyz barmy agam?
Men teşekkürler aýtýan, gaty minnetdar, kömek edip mana şu gün şu güne çenli mana haýmalarda oturdyk mana abatly jaý gurşap bermeli boldular, hana sabat mana hyşt getirdiler.
Hı.
Ondan sonra kömekleşip otyrlar mana hana sabat Allah'dan gaýtsyn.
Hı hı.
Eden kömeklerine mana bizlerem elden gelen hyzmatymyzy edip.
Ha, köp ýagşy.
Geçjek bolup otyrys inşallah.
Ha, sağ olun. Burada önceden o gün geldiğimizde bir çadır vardı. Biz de hemen o çadırları kaldırdık da buradaki soydaşlarımıza bu ev yapımını başlattırdık. İnşallah bir an önce başlatıp bunları bitirdikten sonra hemen bu evlere taşındırmayı düşünüyoruz. Tabii ki bu aile şu an geçici olarak bu çadıra taşındılar, bu komşusuna. Bu ikinci ev Kılıçdurdu. Atasının adı ne mi Kılıçdurdu? Yalkap. Kılıçdurdu Yalkap ismindeki soydaşımızın evi olacak ve tapusuyla bunlara teslim edecek. Şu yer inşallah hemen özleňizge şöyle değil mi ağam? Yeri ondan sonra cay özleňizge oluyor. Hatlı, senetli olup. Şey mi? Ha, sağ olun.
Şimdi zihnimde diyor.